Uyudun mu?
Abla bırak ben taşırım.
Hay o kolunda bir şey taşıma.
Abla abartma, bir şey yok. Hem hafif zaten bunlar.
Senin yanında sızlanmayacak ya.
Abla, arabanın anahtarı.
Ha canım burada cebimde cebimde.
Rami şu torbayı da götür banyoya hadi.
Dur çok sıkıştım dur.
Ah, faturalar mı? Kendimi banyoya atacağım.
Meryem abla. Ay biri çay koysun sevabına.
Ben koyarım.
Sen ver onları.
Hangisi hanginizin? Ortadaki senin biliyorum. Söyle işte.
Şu Meryem ablanın, bunda da peynirler var.
Oh dünya varmış.
Fatmagül yere bırak onları, altları çok pis.
Dur dur. Kerim dur. Ben koyarım yerine. Sen elini yüzünü yıka.
Kaçtı bütün dizileri.
Olsun, özet veriyorlar nasıl? Haftaya izleriz.
Evine kavuştun.
Hadi dinlen bir an önce. Çok yordun kendini.
İyiyim ben.
Ben bir Meryem ablaya bakayım.
Söylemeyeceğim. Mektubu vermeyeceğim.
Ya.
Nasıl olsa okumadan yırtacak.
Ne yapacaksın? Saklayacak mısın?
O adamın ne yazdığını çok merak ediyorum. Düşünsene adam yıllardan beri bıkmadan, usanmadan sürekli mektup yazıyor. Yani bir derdi var, değil mi?
Bilemiyorum.
Ayıp mayıp değil. Bunu borçluyuz bir yerde.
Ya bu Kadir Bey ne kadar iyi bir insan. Vallahi her seferinde para para <laughs> diyorum. Hemen konuyu kapatıyor. Önce bir davayı kazanalım da öyle diyor.
Evet.
Ama ben yine de masraflar için bir hesap açtırmak istiyorum yani. Değil mi? Lazım oldukça alsın. Bir sürü masrafı oluyor adamın. Harçlar, şunlar bunlar.
Tamam abla, hallederiz.
Kadir Bey önümüzdeki hafta belki bir kere daha İzmir'e giderim diyor. Ama çok sakin adam. Hiç kimseyi paniğe sevk etmiyor. Yani çok güveniyorum ona.
Ay Kadir Bey de Kadir Bey. O hayatımızda yokken ne yapıyorduk biz acaba?
Demlenmedi daha, ben getiririm.
Ben de pansuman için hazırladım.
Ağrın var mı?
Yok.